Merhabalar. Üniversitelerin tercih dönemi geldi ve çattı. Üniversite sınavına giren arkadaşlar artık tercihlerini yapacaklar. Bu süreçte biz de kendi mesleğimiz adına onlara kılavuz edebilecek bir veteriner hekimlik mesleği tanıtıcı video hazırlayalım dedik. Sizlere faydalı olabilir. İnanın çok mutlu olacağız.
Akın Bey, veteriner hekimlik mesleğini bize kısaca açıklar mısınız?
Veteriner hekimlik mesleği halk sağlığını ve gıda güvenliğini korumak, hayvanların sağlığı ve refahı için çaba sarf etmek, dolayısıyla insanlara geçebilecek zoonoz hastalıkların önüne geçmek. Ayrıca veteriner hekim evcil ve çiftlik hayvanlarının hastalıklarının teşhis ve tedavisiyle ilgilenen, dolayısıyla onların refahlarını üst seviyelere çıkartan kişidir.
Peki veteriner hekimin çalışma alanları nelerdir?
Gıda güvenliği adına yapılan veteriner hekimlik, buna e, mezbahaneler ve gıda üretiminin yapıldığı bütün tesisleri içine katabiliriz. Yine gıda değeri olan hayvanların yetiştirildiği tüm çiftlikler, klinik veteriner hekimliği, klinik veteriner hekimliğinde de büyükbaş, küçükbaş veteriner hekimlik ya da pet veteriner hekimliği olarak ayırabiliriz. Hayvanat bahçesi veteriner hekimliği, kamu veteriner hekimliği, yine bütün hayvanların yem ihtiyaçlarını ya da mama ihtiyaçlarının karşılandığı yem fabrikalarında çalışılabilecek bir veteriner hekimlik alanı, ilaç üretimi ve geliştirilmesi alanında bir hekimlik alanı.
Akın Bey, veteriner fakültesinde eğitim nasıldır? Ne tür dersler işlenir?
Veteriner Hekimlik Fakültesi'nde eğitim kesin olmamakla birlikte iki ana dala ayrılır. Temel bilimler ve klinik bilimler olmak üzere. Temel bilimlerde dersler genelde bir ila üçüncü sınıf arasında alınan anatomi, histoloji, biyokimya gibi dersleri içine kapsar. Klinik bilimleri ise üçüncü sınıfla başlayıp üçüncü, dördüncü ve beşinci sınıflarda süren ve bunun içerisinde internlüğü de içine alan, artık hekimliğinizi damarlarınızda sonuna kadar hissettiğiniz dahiliye, doğum, cerrahi, patoloji gibi klinik bilimlerini kapsar.
Veteriner hekimlik, veteriner hekimliği mi?
Veteriner hekimliği. Veteriner çünkü hayvan demek.
Tamamdır.
Hayvan hekimliğidir. Biz veteriner denilmesinden asla hoşlanmayız. Eğer bir mücadeleye girilecekse. Yani bir, birileri orada veterinersin falan diye bazen böyle dalga geçerler ama o dalga geçmeye girdiyse boyut, biz bundan hiç hoşlanmayız. Veteriner hekimliğidir esas. Veteriner hekimliği fakültesinde temelde öğrencilerin başta öğrenmesi gereken dil Latincedir. Çünkü derslerin ana temaları ya da içinde kullanılan terimlerin büyük çoğunluğu Latincedir ve birinci sınıftan itibaren aldığınız bütün derslerde bu Latince terimlerle karşılaşacaksınız. Ve okulda da fakültelerde temel olarak Latince dilinin altyapısı derslerin içerisinde ufak ufak verilir. Fakültelerde kapsam çok geniş olduğu için, yani biraz önce çalışma alanlarında anlatırken söylediğim gibi için içerisinde gıda güvenliği, hayvan refahı, sağlığı, teşhisi, tedavisi, bütün hepsi, tüm bu saydıklarımın hepsini barındırdığı için çok kapsamlı ve kaplayıcı bir meslektir. Dolayısıyla bir veteriner hekim okuldan mezun olmadan önce bu bahsettiğimiz bütün alanlara hakim olması gerekiyor. Bu da çok çalışmayı gerektiren bir durum. Yani gıda güvenliği ile ilgili bilmeniz gereken durumların yanı sıra evinizde beslediğiniz kedinizin parazit ilaçlamasına kadar hakim olmanız gereken alan çok fazla. Buna bağlı olarak da şöyle bir örnekleme yapabilirim. Anatomi dersinde tıp hekimliğinde sadece insan anatomisinden ders alırsınız ve ondan sorumlusunuz. Ama bizlerin okulduğu veteriner hekimliği fakültelerinde at anatomisi, keçi anatomisi, sığır anatomisi, kedi köpek anatomisi, bütün bahsettiğim bu hayvanların belki de sayamadığım diğerleri de hepsine hakim olmanız gerekiyor ve sınavlar insan hekimliğinde sadece insan anatomisinden yapılırken bizim fakültelerimizde tüm bunlara hakim olmanız gerekir. Günümüzde fakültelerdeki sınav yönetmeliği farklı olmakla beraber yazılı ve sözlü olarak sınavlar ayrılabilir. Yazılı sınavı size anlatmama gerek yok. Ama sözlü sınavlarda sınav şekli hocanızla dersi veren öğretim üyesi kimse onunla sizin aranızda bilgi alışverişine ve hocanıza verdiğiniz cevaplara bağlı. Hocanızın sözlü olarak size sorduğu soruların hepsini cevaplamakla yükümlüsünüz. Dolayısıyla veteriner hekimliği fakültesinde okuyan bir öğrenci artık bir gece öncesinden sınava hazırlanıp ertesi gün o sınavdan başarı bekleyemez. Yani veteriner hekimlik mesleğini öğrenmeyi, veteriner hekim olmayı aklına takmış bir üniversite giriş aşamasındaki arkadaşın bilmesi gereken bir konu veteriner hekimlik fakültesine girdikten sonra çok çalışması gerektiğidir. Kolay bir fakülte değil.
Veteriner hekimliği avantajları ve dezavantajları neler?
Bununla ilgili önce isterse dezavantajlarından bahsedeyim. Sonra avantajların keyfini hep beraber süreriz. Öncelikle tedavi etmek istediğiniz hastanızın ağzında dili yok ve konuşamıyor. Derdini anlatamıyor. Konuşamayan ve derdini anlatamayan bu hastanızın sağlığının yerine gelmesi için elinizden gelenin hepsini yapsanız da bazen kaybedebilirsiniz ve bu size bazen çok acı verebilir. Duygusal bağ oluşturduğunuz bu hastalarınızı kaybetme riskiniz her zaman var. Ayrıca tedavisini yaptığınız bu hastalardan, hastalarınızdan zoonoz yani insana da bulaşabilen hastalıklar kapma riskiniz her zaman mevcut. Uyuz, mantar, büyük başlar için brusella bunlar için örneklerdir. Hekimliğin temel dezavantajlarından bir tanesi gece ve gündüzünüzün birbirine girmesidir ki bazen çok yorucu olabiliyor. Fakülte öğreniminde bahsettiğim bir durum vardı. Tekrar burada karşımıza çıkacak. Klinik yaparken hemen hemen bütün hastalıklar konusunda bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Yani beşeri hekimlikle karşılaştırırsak eğer bir K B B C'nin tedavi etmekle uğraştığı, çaba sarf ettiği kulak enfeksiyona hakim olduğunuz kadar göz doktorunun hakim olduğu göz enfeksiyonlarına da siz de hakim olmalısınız. Yani hem kulak burun boğazcısınız, hem göz doktorusunuz, hem dermatologsunuz, hem beslenme uzmanısınız. Bütün hepsini kapsayıcı olmanız gerekiyor ve bu sebeple çok fazla eğitime, öğrenime açık olmanız lazım. Evet, başka bir dezavantaj. Eğer büyük başçıysanız hastalarınızı ahırda tedavi etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Ya da pet klinikle ilgileniyorsanız ishali olan bir köpek ya da kronik kusması olan bir kedi ya da köpek, onların bu durumlarıyla sürekli karşı karşıya kalabiliyoruz.
Gelelim avantajlarına. Aslında işin en keyifli tarafı da burası. Derdini anlatamayan, ağzında dili olmayan canlının tedavisini yapmak ne kadar zor ise tedavi bitiminde onun sağlığına kavuşmasını görmek inanın hiçbir şeye değişilmez. Muhteşem bir duygudur. Muhteşem bir keyiftir. Veteriner Hekimliği Fakültesinden mezun olduktan sonra iş olanaklarınız çok fazla. Bu bir avantaj. Yani diğer mesleklerle günümüz Türkiye'sinde bunu karşılaştırırsak iki bin on dokuz yılında TÜİK verilerine göre hatırladığım kadarıyla okuldan mezun olduktan sonra bir iş sahibi olan olabilen veteriner hekim sayısı yüzde seksen nokta bir. Bu oran Türkiye'deki meslekler arasındaki yine bildiğim kadarıyla anlatacağım en iyi oran. Avantajlarda biraz önce bahsettiğim gibi işsizlik oranının en düşük olduğu meslek. Elbette kafanıza kazançlar da takılıyor. Ona da cevap vermek isterim. İyi ve nitelikli bir veteriner hekim maaşlı olarak çalıştığı herhangi bir şirkette, işletmede, klinikte kesinlikle ortalamanın çok daha üzerinde maaşa sahiptir. İyi ve nitelikli bir veteriner hekim olmanın temel şartı araştırıcı ve eğitime açık bir insan olmak. Hoş, bütün mesleklerde bu temel kural ama veteriner hekimliğin olmazsa olmazıdır. Özellikle klinisyen hekimlikte zaman içerisinde yenilenen tedavi protokollerini yakından takip etmek çok önemlidir. Gelişen ve modernleşen klinik ekip ve teçhizatının yakından takip edilmesi ve bunların kullanımının öğrenilmesi ve pratikte uygulamaya geçilmesi olmazsa olmazlardandır. Yani yeni çıkmış ve modernize edilmiş bir röntgenin kullanımı ya da bir biyokimya cihazının kullanımı ya da bir ultrasonun kullanımı, bunların eğitiminin alınmasına açık olmak gerekir. Teşhis ve tedavide kullandığımız bu ilaçları kullanıma hakim olabilmek, hastalarınıza daha iyi hizmet vermeniz için sizin işinizi kolaylaştıracak. Klinisyen hekimlikle ilgili konuşmak gerekirse hasta ve insan ilişkilerinde sıcak ve ılımlı olmamız gerekir. Vazgeçilmez olanlar tabii ki tatlı ve güler bir yüz kliniğinizin daha iyi işletilmesini sağlayacaktır. Ve insan ilişkilerinizde sizi diğer meslektaşlarınızdan iyi ve nitelikli bir veteriner hekim olmak için bir adım daha öne taşıyacaktır. Şimdi tercihlerinizde sizde kılavuz olabileceğini düşündüğüm önemli bir paragrafa geldik. Eğer klinik hekimlik yapacaksanız büyükbaş klinisyenlik ya da pet klinisyen, gideceğiniz fakültede hayvan hastanesi mevcut mu değil mi? Lütfen bunu araştırın. Ya da varsa hangi alanı istiyorsunuz ve o hayvan hastanesi o alanda daha iyi ya da kendini daha geliştirmiş. Lütfen bunların araştırmasını iyi yapın. Fakültelerin öğrenci işlerine kolayca ulaşıp sınav sistemleri ve öğretim durumlarının nasıl devam ettiği konusunda kolayca bilgi alabilirsiniz. Araştırarak fakültenizi tercih edebileceksiniz. Bu videoda veteriner hekimlik mesleğini elimizden geldiğince ve becerebildiğimiz kadarıyla size tanıtmak istedik. Size tercihlerinizde ve bundan sonraki üniversite hayatınızda başarılar dilerim.